Ahmet ve eşi birkaç yıldır evliydi. Hayat zorluydu ama dengedeydi. Ahmet iki işte çalışırken, eşi ev işleri ve çocuklarla ilgileniyor, masraflara ufak tefek işlerle katkıda bulunuyordu. Bir sabah Ahmet işten çıkarıldığını söyledi, bu olay her şeyi değiştirdi. Ahmet iş bulamıyordu, hastalığı da ağırlaştı. Kira borçları birikince, ev sahibi Osman Bey onları tehdit etmeye başladı. Bir noktada, Osman Bey, kira karşılığında kadını ev işlerine yardım etmesi için evine çağırmaya başladı. Kadın, çocukları ve hasta eşi için çaresizce bu teklifi kabul etti. Zamanla Osman Bey'in istekleri artarken, kadın çocukları için katlanmak zorunda kaldığını hissediyordu. Ancak bu durum sürdürülemezdi. Bir gün, mahalledeki bir markette iş buldu ve yavaş yavaş para kazanmaya başladı. Osman Bey'e muhtaç olmadan kira borcunu ödeyebildi. Kendine güveni geri geldi, aileyi toparlamaya başladı. Ahmet'in sağlığı hala bozuktu ama kadının işteki başarısı aileyi güçlendirdi. Zamanla borçlar ödendi, huzurlu bir yaşam tekrar mümkün oldu ve kadın sonunda Osman Bey'den kurtuldu.